İyi günler Şifalıyız Biz izleyicileri. Bugün sizlere kıl biber ile hazırlayacağımız domatesli turşu tarifi vereceğiz. Bunun için malzemelerimizi sayıyoruz. 1 kilogram kıl biber. Bunların ben bir kısmını acı, bir kısmını da tatlı kıl biber olarak karışık kullanacağım. 3 kilogram domates. Bu şekilde yumurta domates kullandım. Çünkü bunlar daha etli, suyu daha az, içi daha dolgun olduğu için. 6 yemek kaşığı turşuluk iri tuz kullanacağım. Kaya tuzu dediğimiz tuzdan. 1 su bardağı zeytinyağı, 2,5 su bardağı ben üzüm sirkesi kullanıyorum. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir başta sarımsak. Turşumuzun hazırlanması aşamasında biberlerimizi doğrayıp domateslerimizi de kabuklarını soyarak robottan geçireceğim. Ve bütün malzemelerimi bir kapta karıştıracağım. Turşumu yapacağım kavanozlarımı da kaynatıyorum. Sıfır kapaklarını da kaynatıyorum. Biberlerimizin saplarını koparıyoruz ve doğruyoruz. Biberlerimizi doğradık. Domateslerimizi de robottan geçirdik. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Zeytinyağımızı ilave ettik. Sirkemizi ilave ediyoruz. Evet, kontrollü bir şekilde dökeceğim sirkeyi. Tuzumuzu ilave ettik. Sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz. Hepsini bir karıştırıp tuzuna eriyene kadar bekleyeceğim. Tuzu azsa biraz daha tuz ilave edebilirim. Daha sonra kaynattığım şişelerime dolduracağım. Ve turşumuzun tuzu eridi. Ben doğal yapmış olduğum sirke bir bardak, bir bardak da üzüm sirkesi kullandım. Ekşisi yeterli oldu. Yani 2,5'tan daha az sirke de kullanabilirsiniz. Şimdi kaynatmış olduğum şişelerime hiç ağzına dokunmadan turşumu dolduruyorum. Bunlar sıfır kapak. Kapaklarımı da kaynattım.
Temiz bir el bezi yardımıyla önce iki kez sola, sonra da sağa sıkıyoruz. Evet, diğer şişelerime de aynı işlemleri yapacağım. Evet, turşularımızı kapaklarını kapattık. Serin bir yerde saklayabiliriz. Ancak ben hani riske atmamak için buzdolabında saklıyorum. Bir ayrı yöntem de kaynatarak, bir 15 dakika kaynatarak kapakların tutmasını sağlayabiliriz. O zaman dışarıda da rahat saklanabilir. Turşularımız hazır. Hepinize afiyet olsun.